Tanrı var mı? İnsanlık tarihinin en eski, en ısrarlı ve belki de asla yanıtlanamayacak sorusu bu. Birçok kültür, inanç ve filozof bu soruya farklı pencerelerden bakarak yanıt aradı. Kimi Tanrı'yı evrenin yaratıcısı olarak gördü, kimi doğanın ta kendisi. Kimileri içinse Tanrı sadece insan aklının icat ettiği bir fikirden ibaretti. Ama gerçekten Tanrı'nın varlığı akılla kanıtlanabilir mi? Yoksa bu yalnızca kalbin, sezginin ya da inancın bir konusu mu? Bu videoda sizi Tanrı fikrinin etrafında dönen felsefi bir yolculuğa davet ediyorum. Rönesans'tan modern felsefeye, idealizmden deneyciliğe uzanan bu yolculukta, Descartes'ten Spinoza'ya, Pascal'dan Kant'a kadar on bir büyük filozofun Tanrı hakkında ne düşündüğünü birlikte inceleyeceğiz. Bu sadece bir bilgi aktarımı değil. Bu, insanın kendi varoluşunu, evrenle ve belki de Tanrı'yla olan bağını sorguladığı sessiz ama derin bir yolculuk olacak. on birinci yüzyıla gidiyoruz. Avrupa'da skolastik düşüncenin hakim olduğu bir dönem. Bilgi, akıl ile vahiy arasında gidip gelirken bir keşiş kendi hücresinde oturup şu soruyu soruyordu. Tanrı'yı yalnızca düşünerek ispatlayabilir miyiz? Bu kişi Canterbury'li Anselmus idi. Felsefe tarihinde ontolojik kanıt olarak bilinen ve bugüne kadar yüzlerce tartışmaya yol açan düşünce işte onun zihninden çıkmıştır. Anselmus'un iddiası şaşırtıcı derecede basittir ama radikaldir. Tanrı, kendisinden daha büyük düşünülemeyen varlıktır. Eğer böyle bir varlık yalnızca zihnimde varsa ama gerçekte yoksa, o zaman ondan daha büyüğü düşünülebilir. O halde Tanrı zorunlu olarak hem zihinde hem de gerçekte vardır. Yani Tanrı'nın varlığı tanımının içinde gizlidir. Bir şeyi düşündüğümüzde onun yalnızca zihinde değil, gerçeklikte de var olması onu daha büyük kılar. Tanrı en büyük varlık olduğuna göre yalnızca zihinsel bir fikir olamaz. Ama bu iddia tam da felsefenin karanlık dehlizlerini açar. Sadece düşünmek, bir şeyin gerçekten var olduğu anlamına gelir mi? Anselmus'un bu düşüncesi, yüzyıllar sonra Descartes, Leibniz ve hatta Kant tarafından yeniden ele alınacaktır. Kimileri bu argümanı savunmuş, kimileri ise onun mantıksal bir hile olduğunu öne sürmüştür. Ama ne olursa olsun Anselmus felsefede şu soruyu kalıcı olarak bırakmıştır. Eğer Tanrı en büyük varlıksa, onun var olmaması mümkün müdür? Zihin her şeyden şüphe edebilir. Duyulardan, geçmişten, hatta kendi bedeninden bile. Ama bir tek şeyden şüphe edemez, şüphe ettiğinden. İşte bu düşünce felsefenin en ikonik cümlesine dönüşür. Cogito ergo sum. Yani düşünüyorum, öyleyse varım.
Bu cümleyi kuran kişi, René Descartes, modern felsefenin kurucu babalarından biridir. Ama Descartes için bu yalnızca bir başlangıçtır. Ona göre var olduğumuzu biliyor olmamız yetmez. Çünkü bu bilgiyi nasıl elde ettiğimiz, hangi temele dayandığı çok daha önemlidir. Descartes şunu sorar. Eğer beni aldatan bir varlık varsa, düşüncelerimin tamamı yanlış olabilir. Ama ya beni aldatamayacak bir varlık varsa? İşte bu noktada Tanrı devreye girer. Descartes'a göre Tanrı, kusursuz, mutlak doğru, sonsuz ve aldatamaz bir varlıktır. Ve bizim zihnimizde bu mükemmellik fikri doğuştan vardır. Ben sonlu ve kusurlu bir varlıksam, sonsuz ve kusursuz bir varlık fikri bana nereden gelmiş olabilir? Bu fikir yalnızca Tanrı'dan gelebilir. Yani Tanrı, insan aklının dışındaki tek güvenilir temeldir. Ve onun varlığı olmadan hiçbir kesin bilgiye ulaşamayız. Descartes, Tanrı'yı yalnızca dini bir inanç olarak değil, epistemolojinin yani bilginin en sağlam temeli olarak konumlandırır. Ama bu yaklaşım da eleştiriden muaf değildir. Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için aklı kullanırken, Tanrı'ya ulaşmadan aklın güvenilirliğine nasıl inanabiliriz? Yine de Descartes, şu cümleyi kurarak kapıyı aralık bırakır. Tanrı vardır ve bizi aldatmaz. O halde açık ve seçik düşündüğümüz sürece hakikate ulaşabiliriz. Bir elinizi uzatıp bir nesneye dokunduğunuzda ne olur? Siz hareket ettiniz, kolunuz kasıldı, nesne yer değiştirdi. Ama gerçekten bu değişimi siz mi gerçekleştirdiniz? Nicolas Malebranche bu soruya hayır der. Ona göre hiçbir şeyin gerçek nedeni biz değiliz, hiçbir güç bizde değildir. Çünkü tek etkin neden Tanrı'dır. Malebranche'a göre biz yalnızca olayların görünürdeki sebepleriyiz. Ama asıl neden, her olayın gerçek açıklaması, Tanrı'nın iradesidir. Bu düşünceye yakın nedenlik, occasionalism denir. Yani bir olay başka bir olaya neden olmuş gibi görünür. Ama gerçekte iki olay arasındaki bağlantıyı kuran Tanrı'dır. Siz ateşe elinizi uzattınız diye yanmazsınız. Tanrı bu durumu görünce elinizin yanmasına karar verir. Her şeyde, her anda Tanrı'nın aktif bir rolü vardır. Peki neden böyle düşünüyor? Çünkü Malebranche'a göre eğer her şeyi insanlar ya da doğa açıklayabiliyorsa, Tanrı bu evrende sadece başlangıçtaki bir güç olur. Ama bu Tanrı, yaşayan, etkin ve sürekli olan Tanrı değildir. Onun felsefesi, Tanrı'yı yalnızca yaratıcı değil, her anın içindeki mutlak sebep olarak görür. Ve daha da ilginç olan şu: biz hakikati yalnızca Tanrı aracılığıyla görebiliriz. Malebranche'a göre insan zihni kendi başına değil, Tanrı'nın zihninde gördüğü idealar aracılığıyla dünyayı kavrar. Tanrı sadece nedeni değil, aynı zamanda ışığıdır düşüncenin. Ve hakikate ulaşmak istiyorsak, önce onun ışığına yönelmemiz gerekir.
Bir elma düşün, ona dokunursun, rengini görürsün, kokusunu alırsın. Ama eğer onu algılayan kimse yoksa, o elma gerçekten var mıdır? İrlandalı filozof George Berkeley için bu sorunun yanıtı nettir. Esse est percipi, yani var olmak, algılanmaktır. Berkeley'e göre dış dünya diye bir şey yoktur. Sadece algılar vardır. Renk, ses, tat, şekil, hepsi zihnimizin ürünüdür. Ve madde, yani maddi gerçeklik, algının dışında bir yerde var değildir. Bu seni şaşırtabilir. Ama Berkeley burada durmaz. Der ki, ben odadan çıktığımda masa kaybolmaz. Çünkü Tanrı hala onu algılıyordur. İşte bu noktada Tanrı, gerçekliğin teminatı haline gelir. Biz nesneleri ancak onları algıladığımız sürece varsayarız. Ama nesnelerin sürekli varlığını garanti eden, onları sonsuz bir bilinçle izleyen bir varlık gereklidir. Tanrı. Tanrı, yalnızca yaratıcı değil, aynı zamanda evreni devam ettiren, algının sürekli olmasını sağlayan kozmik gözlemcidir. Berkeley için Tanrı, tüm zihinsel içeriğin merkezi kaynağıdır. Ve bu sistemde her şey zihinde var olur. Ama o zihnin üzerindeki tek mutlak zihin, Tanrı'nın zihnidir. Bu anlayış, Tanrı'yı yalnızca varlığın garantörü değil, varlığın bizzat kendisi haline getirir. Berkeley'in felsefesi bize şunu sorar. Dünya gerçekten dışımızda mı, yoksa yalnızca Tanrı'nın zihninde mi yaşıyoruz? Bazı filozoflar Tanrı'yı gökyüzüne yerleştirir. Kimi sonsuz bir zihin, kimi yüce bir yasa koyucu olarak tanımlar. Ama Spinoza, Tanrı'yı hiçbir yere yerleştirmez. Çünkü ona göre Tanrı zaten her yerdedir. Ve aslında daha da ötesi, Deus sive natura, yani Tanrı, doğanın ta kendisidir. Baruch Spinoza, on yedinci yüzyılın ortasında Amsterdam'da doğmuştu. Musevi kökenliydi ama inandığı şey zamanının tüm dini otoritelerine meydan okuyordu. Tanrı, doğadan ayrı bir varlık değildir. Doğada gördüğümüz her şey Tanrı'nın ifadesidir. Bir taşın düşmesi, bir yaprağın titremesi, bir insanın düşünmesi, hepsi Tanrı'nın bir tezahürüdür. Spinoza'nın felsefesi panteizmdir. Yani her şey Tanrı'dır. Tanrı da her şeydir. Ona göre Tanrı doğadan ayrı değil, doğayla özdeştir. Bir yaratıcı değil, evrenin düzeni, yasası ve özüdür. Tanrı bu dünyayı yaratıp kenara çekilmemiştir. Çünkü o, zaten bu dünyadır. Ve doğadaki zorunluluk yasaları aslında Tanrı'nın işleyiş biçimidir. Bu yüzden Spinoza'da dua yoktur. Tanrı'dan lütuf beklemek anlamsızdır.
Çünkü Tanrı, dilekleri yerine getiren bir irade değil, varlığın yapısıdır. İnsan Tanrı'yı ancak doğayı anlayarak ve onun düzeniyle uyum içinde yaşayarak kavrayabilir. Bu düşünceler yüzünden Spinoza yaşarken aforoz edildi, ölümünden sonra ise felsefenin sessiz kahramanı haline geldi. Ve bugüne dek şu soruyu hatırlatmaya devam etti. Tanrı gökte mi, yoksa her şeyin içinde mi yaşıyor? Yıl bin altı yüz. Roma'da Campo de Fiori meydanında bir adam diri diri yakılıyor. Suçu, Tanrı'nın sonsuz evrende her yerde var olduğunu söylemek. Bu adamın adı Giordano Bruno. Bruno hem felsefeci, hem rahip, hem gökbilimciydi. Ama onu asıl tehlikeli kılan şey Tanrı hakkında söyledikleriydi. Bruno'ya göre evrenin bir sonu yoktu ve eğer Tanrı her şeyin kaynağıysa, o halde Tanrı da sonsuzdur, sınırsızdır, evrenin her noktasında vardır. O, Tanrı'yı uzak bir göksel hükümdar gibi değil, sonsuz evrenin içindeki yaratıcı varlık olarak görür. Bir merkezi olmayan, sınır tanımayan, sürekli genişleyen evrende Tanrı da sınırsız bir şekilde her şeyin içinde yer alır. Bruno için Tanrı, yalnızca yaratıcı değil, aynı zamanda varoluşun içsel enerjisidir. Yıldızların ışığında, boşluğun sessizliğinde ve hatta insan zihninin derinliklerinde yaşar. Bu anlayışla Bruno, geleneksel Hristiyan tanrısını reddetmez. Ama onu öyle genişletir ki, hiçbir dogma onu artık içine sığdıramaz. İnançla bilimi, ruhla maddeyi, Tanrı'yla evreni birleştirmek ister. Ama bu fikirleri zamanının dini otoriteleri için tehlikeliydi. Bruno yakıldı ama fikirleri küllerin içinden yeniden doğdu. Ve hala şu soruyu soruyor. Tanrı bir tahtta mı oturur, yoksa yıldızlar arasında mı dolaşır? Neden bu dünya? Neden acı var? Neden savaşlar, hastalıklar, felaketler? Eğer Tanrı varsa ve iyiyse, neden böyle bir dünya yarattı? Bu sorular insanlığın en eski çığlıklarıdır ve Leibniz bu çığlıklara yanıt vermeye çalışan filozoflardan biridir. Alman filozof Gottfried Wilhelm Leibniz hem matematikte, hem mantıkta, hem de teolojide iz bırakmış bir düşünürdür. Ona göre Tanrı yalnızca vardır değil, aynı zamanda en iyi olasılıklar dünyasını yaratmıştır. Leibniz şöyle der: Tanrı sonsuz sayıda olası dünya arasından en iyisini seçip yaratmıştır. Yani içinde yaşadığımız bu dünya bize kusurlu gibi görünse de aslında var olabilecek en iyi versiyondur. Çünkü Tanrı her şeyi bilir, tamamen iyidir ve her şeye gücü yeter. Bu üç özellik bir araya geldiğinde başka bir tür evren seçmesi mümkün değildir. Acılar mı? Onlar da evrensel uyumun parçalarıdır. Bazı küçük kötülükler daha büyük iyiliklere yol açabilir. Bu düşünceyi teodise yani Tanrı'yı kötülük karşısında aklama çabası olarak adlandırır. Ama herkes ikna olmaz. Voltaire, Candide adlı hiciv romanında bu fikri alaya alır. Dünyada bu kadar kötülük varken bu nasıl en iyi dünya olabilir? Yine de Leibniz, Tanrı'ya duyulan rasyonel bir güvenin temsilcisidir.
Evren bir rastlantılar bütünü değil, akılcı bir düzenin ürünü ve o düzenin ardındaki zihin Tanrı'nın zihnidir. Sonunda şunu sorar: neden bir şey var da hiçbir şey yok değil? Ve bu soru bizi doğrudan Tanrı'ya götürür. Bazı filozoflar Tanrı'yı akılla kanıtlamaya çalışır. Bazıları onu doğada, evrende, nedensellikte arar. Ama Blaise Pascal başka bir yol izler. Ona göre Tanrı'nın varlığı ne akılla kanıtlanabilir ne de akılla çürütülebilir. Bu yüzden mesele kanıt değil, tercihtir. Ve Pascal şöyle der: Tanrı varsa ve inanırsan sonsuz kazanç elde edersin. Tanrı yoksa ve inanırsan hiçbir şey kaybetmezsin. Ama Tanrı varsa ve inanmazsan sonsuz kaybedersin. Bu düşünce Pascal'ın bahsi olarak bilinir. Matematiksel olasılık mantığıyla sunulmuş bir inanç teklifidir. Bir anlamda Tanrı'ya inanmak bir kumar gibidir. Ama Pascal'a göre bu, yapılabilecek en mantıklı kumardır. Pascal bir matematikçiydi, büyük bir bilim insanıydı. Ama genç yaşta hastalıklarla ve varoluşsal krizlerle boğuştu. Ve sonunda şunu fark etti. İnsan, akıl ile sonsuzluk arasına sıkışmış, titreyen bir varlıktır. İşte bu titreyen varlık, kendini ancak Tanrı'da bulabilir. Pascal'a göre Tanrı'ya inanç, sadece rasyonel bir tercih değil, aynı zamanda kalbin bir bilgisidir. Meşhur sözü şöyledir: kalbin kendine özgü nedenleri vardır, akıl bunları bilmez. Yani Tanrı'ya ulaşmak isteyen kişi, yalnızca aklını değil, kalbini de dinlemelidir. David Hume'a göre bilgi, yalnızca duyular ve deneyim yoluyla elde edilebilir. Soyut fikirler, metafizik sistemler, tanımlar ve varsayımlar. Hepsi, eğer deneyime dayanmıyorsa, şüpheyle karşılanmalıdır. Ve işte bu nedenle Tanrı da bu süzgeçten geçemez. Çünkü Tanrı'yı görmeyiz, duymayız, ölçemeyiz, gözlemleyemeyiz. O halde Tanrı fikri sadece zihinsel bir tasavvur olabilir. Hume sorar: bir varlığın tüm nitelikleri bilinemezse, o varlığın varlığından nasıl emin olabiliriz? Hume'a göre Tanrı hakkında yapılan tüm geleneksel kanıtlamalar, örneğin nedensellik, tasarım veya ontolojik argümanlar, ya döngüseldir ya da yalnızca aklın oyunlarıdır. Özellikle düzen ve tasarım argümanına karşı çıkar. Evren düzenli diye bir düzenleyici mi gerekir? Ama bu gözlem bize Tanrı'nın doğası hakkında hiçbir şey söylemez. Çünkü evrenin tasarlanmış olması, onu birden çok Tanrı'nın da yaratmış olabileceğini, hatta kendi kendine var olmuş olabileceğini dışlamaz. Ve sonra şu acı gerçeği hatırlatır. Eğer evrenin yaratıcısı varsa, bu yaratıcı iyi biri olmayabilir. Çünkü evrenin kendisi hem güzellik hem de dehşet doludur.
Hume için Tanrı hakkında konuşmak, bilinmeyen üzerine bilinmeyeni yığmaktır. Ve felsefenin görevi, bilinmeyeni açıklamak değil, anlamıyormuş gibi davranmaktan vazgeçmektir. Sonunda şöyle der: Boş spekülasyonlarla uğraşmayı bırak. Eğer gözlemlenebilir gerçeklikten söz etmiyorsan, kitaplarını yak. Tanrı'yı kanıtlamak mümkün mü? Descartes denedi, Anselmus, Leibniz, hatta Spinoza da. Ama Kant bu çabaların hepsini tek tek masaya yatırır ve şunu söyler: Teorik akılla Tanrı'nın varlığı ne ispatlanabilir ne de çürütülebilir. Kant için insan aklı, duyularla deneyimlenen şeylerle sınırlıdır. Zaman, mekan, nedensellik gibi kategoriler bu dünyanın düzenleyici ilkeleridir. Ama Tanrı, bu dünyanın ötesinde olan bir varlıktır. Yani numen alanına aittir. Biz ise sadece fenomen alanını biliriz. Bu yüzden Tanrı hakkında konuşmak, tıpkı ruhun ölümsüzlüğü veya özgür irade hakkında konuşmak gibidir. Zihinsel olarak gerekli olabilir ama deneyimsel olarak erişilemez. Ama Kant burada durmaz. Çünkü Tanrı, eğer bilginin konusu olamıyorsa bile, ahlaki yaşamın zorunlu varsayımı olabilir. İnsan, özgür iradeye sahip olmalı ki ahlak mümkün olsun. Ahlak varsa, iyi davranışın ödülü ve kötünün cezası olmalı. Ama bu adalet, bu dünyada her zaman gerçekleşmez. O halde Kant der ki, erdem ile mutluluğun birleştiği bir son varlık düşünmek zorundayız. İşte bu Tanrı'dır. Yani Tanrı, ahlak yasasının garantörüdür. Tanrı'nın varlığına inanmak sadece dini bir mesele değil, aynı zamanda etik bir zorunluluktur. Kant, inancı akıl dışı değil, aklı aşan ama onu bozmayan bir gereklilik olarak savunur. Ve böylece Tanrı'yı gökyüzüne ya da kalbin derinliklerine değil, ahlaki evrenin merkezine yerleştirir. Bazı filozoflar Tanrı'yı savunur, bazıları ise reddeder. Ama Voltaire her iki tarafa da mesafeli durur ve arada kalmaz, kendi yolunu çizer. Voltaire der ki, eğer Tanrı olmasaydı onu icat etmek gerekirdi. Bu cümle, Tanrı'yı akılla değil, toplumsal ihtiyaçla temellendiren çarpıcı bir öneridir. Çünkü insanlar adalete, ahlaka, otoriteye bir dayanak arar. Ve Tanrı, işte tam da bu boşluğu doldurur. Ama Voltaire için bu Tanrı, dogmalarla konuşan, insanların hayatını kontrol eden, kilisenin şekillendirdiği bir varlık değildir. O, deisttir. Yani Tanrı'nın evreni yarattığını ama müdahale etmediğini savunur. Tanrı bir saatçi gibidir. Saatini kurar, çalıştırır ama içine karışmaz. Voltaire'e göre doğadaki düzen bir aklın varlığını ima eder. Ama bu Tanrı, kiliselerin, papazların, engizisyonların tanrısı değildir. Ona göre fanatizm, Tanrı adına işlenen en büyük küfürdür. Ve işte bu yüzden Leibniz'in bu dünya mümkün olan en iyi dünyadır sözünü alaya alır.
Onun meşhur eseri Candide, Leibniz'in iyimserliğini yerle bir eder. Dünyada bu kadar felaket yaşanıyorsa nasıl en iyisi olabilir? Voltaire için akıl, Tanrı'yı ararken tek güvendir. Ve düşünce özgürlüğü, insanın kutsalı sorgulama hakkıdır. Bu yüzden şöyle yazar: Kutsal olanı eleştirmek, kutsalın ne olduğunu anlamanın ilk adımıdır. Anselmus'un ontolojik kanıtından başladık. Descartes'in aklında dolaştık. Spinoza'nın doğasında kaybolduk. Berkeley'in zihninde sorguladık. Hume ile şüpheye daldık. Kant ile sınırlarımızı çizdik ve Voltaire'in zeka dolu eleştirisiyle gülümsedik. Tanrı, kimi için umut, kimi için düzen, kimi için özgürlük, kimi için sonsuz bir bilmecedir. Bazıları Tanrı'yı her yerde görür, bazıları ise hiçbir yerde. Ama herkesin zihninde, kalbinde aynı büyük soru durur. Tanrı var mı? Varsa nasıl? Ya yoksa? Bu soruların kesin cevapları olmayabilir. Ama felsefe bize cesaret verir. Düşünmeye devam et. Unutma, inanmak da sorgulamak da bir yolculuktur. Ve bazen inancın kendisi, düşünmenin başladığı noktadır. Eğer sen de bu yolculukta benimleysen, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Abone ol, yeni felsefi içeriklerden haberdar ol ve tabii arkadaşlarınla paylaşarak bu düşünce serüvenine onları da davet et.